Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Akbank N F C kimlik okutma nasıl okutulur onu sizlere aktaracağım. Uygulamayı açıyoruz arkadaşlar. Akbank'la ol kısmına tıklıyoruz. Açılan sayfada T C kimlik numaramız ve istenilen diğer bilgileri doldurarak devam tuşuna basıyoruz. Sonrasında açılan sayfada karşımıza çıkan üç aşamalı kimlik doğrulamayı başlat seçeneğine tıklıyoruz. Burada üç aşamalı kimlik doğrulama oluyor. E, kimlik okutma, yüz tanıma işlemleri yapılıyor bu alanda. Kimliğinizin ön ve arka e, fotoğrafını çekiyoruz ve devam ediyoruz. Sonrasında yüz tanıma sayfası gelecek karşımıza. Yüzümüzü istenilen şekilde kameraya taratıyoruz ve devam ediyoruz. Bu adımları tamamladıktan sonra yapmak istediğimiz işlemi seçerek devam edelim ve görüntülü görüşmeyi başlatıyoruz. Görüntülü görüşmedikten, e, görüştükten sonra işlemlerimizi tamamlamış oluyoruz. Cep telefonumuza gelen şifreyle giriş yapabiliriz. Hepiniz hoşça kalın.